Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun üç D oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirim açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsi yapacağız, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle öğreticiye geldik. Bu bölgenin etrafında dönmek için kaydır diyor. Ve bize bravo dedi. Etrafta gezinmek için dokun, tut ve sürükle diyor. Ve yine bize bravo dedi. Zıplamak için dokun diyor. Ve bize bravo dedi ve silahımızı aldık. Şimdi oradaki düşmanları öldürdük. Ve bize yine bravo dedi arkadaşlar. Tahliye etmek için Rob iyi takip et diyor. Ve biz helikoptere geldik arkadaşlar. Şöyle adımızı değiştirelim. Ve adımı Ziko yaptım arkadaşlar. Haydi oyunumuza başlayalım. Ve savaşımıza girdik. Haydi kazamız mübarek olsun. Bizi arkadan birileri saldırıyor arkadaşlar.
Ve yanlışlıkla öldük. Kim intikamcıymış göreceğiz. Haydi oğlum. Allah. Ve Heavy Falcon'ı öldürdük arkadaşlar. Biz zaten kazanıyoruz. Haydi abi. Şu an açtım ağzım, inşallah şom ağzım olmaz. Dur şöyle. Hop selamünaleyküm. Biliyorum. Şöyle gücü ruhu öldürdük arkadaşlar. Ve zaferi aldık. Woohoo! Ve first win adlı bir başarının kilidini açtık arkadaşlar. Çok iyi. Ve otuz deneyim puanı, beş anahtar ve sekiz altın kazandık arkadaşlar. Ve rakibi otuz on dokuz yendik. Ya bu da işte Brawl Stars'daki kupa yolu gibi arkadaşlar. Kupa yolu. Pardon. Envantere gitmek için dokun diyor. Bize birinci seviye savaş tüfeğimizi satın aldık arkadaşlar.
Şöyle havuzda savaşıyoruz. Dur. Şöyle aldık. Dur. Başa. Hopa! Tanıdın mı beni? Ve triple kill aldık arkadaşlar. Allah, adamlar geliyor. Ve çift öldürme yaptık arkadaşlar. Bu adam niye bana ölüyor ya? Vallahi hiç anlamadım. Yani bir tane cephanelik aldık arkadaşlar. Şöyle rakip takımı yine geçiyoruz arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Ve yine zaferimizi aldık arkadaşlar.
Ve yirmi deneyim puanı, beş anahtar ve dört tane altın aldık arkadaşlar. Ve rakibi elli iki kırk iki yendik. Yani arada on puan fark var arkadaşlar. Ve mini game'leri açtık arkadaşlar. Şöyle ödülümüzü aldık. Şöyle on tane değerli taş aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu da için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olursanız yükleyeceğim yeni videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.